Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Defne TOPCU, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber köye gidiyoruz. Adamın annesi ise merhaba de.
E, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir yolculuk vlog çekiyoruz. İstikametimiz köyümüz arkadaşlar.
Köy.
Köye gideceğiz. E, yaklaşık bir buçuk iki saate yakın bir yol sürecek köyümüz. Defne şöyle ne yaptı?
Hazırlık.
Ee, evet, aslında iki gün kalacağız arkadaşlar.
Ne aldığımı göstereyim mi? Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. İki valizim var. O iki valizim, ay, üç valizin derdini şimdi anlatacağım. Bir tanesine su koydum. Peçete falan koydum.
Evet, arabada böyle ihtiyaçlarımızı karşılamak için o şey çanta değil mi Defne?
Göstereyim. Evet.
Evet.
Böyle şey falan aldım. Sakız falan aldım. Çok fazla sakız aldım çünkü midem çok bulunuyor.
Evet, onu yatağa koyabilirsin anlattıklarını Defne.
Tamam. Sonra burada giysi, toka falan koydum.
O sadece Defne'nin valizi arkadaşlar. Bizim içinde hiçbir eşyamız yok.
Buraya e, Doğu falan koydum. Sadece annemin diş fırçasını koydum çünkü ikiliydi.
Evet.
Diş fırçası. Şöyle koyayım. Burada da arkadaşlar şey var. Bir yakından çek istersen anne.
Yakından çekeyim.
Burada böyle şeylerim falan da kitabımı falan ödevimi yaptım.
Evet. Ödevini de getiriyor arkadaşlar. Oraya gitmişken açık havada ödev yapacağız değil mi?
Sonra evet, sonra burada tabletimi aldım.
Evet.
Giderken dinlemek için. Sonra burada e, annemle doğa aldım.
Tamam.
Arabada annemle doğa oynayacağız değil mi anne?
Tamam, oynayalım.
Bir tane kalem kutu, bir tane cüzdan falan aldım. Tabletimin şarj aleti.
Defne parasını da aldı ki e, hava güzel olursa köyde ne yapmayı planlıyor Defne?
Dondurma almaya falan.
Dondurma almayı planlıyor.
Böyle, böyle yatmak için böyle şey falan koydum. Yastık falan.
Evet, o da yastık yorgan poşetimiz arkadaşlar.
Yani arkadaşlar tek lazım olan bu çanta.
Evet.
Zaten bunlar üçü ödev çantası falan filan.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar ve biz bu valizleri dünden hazırladık. Arkadaşlar ben yatarken çok heyecanlıydım. Kalktım, ne oldu biliyor musun? Ee, sonra yarın herhalde köye gittim falan yani. Sonra kalktım şöyle gittik, ben bugün ne yapacağım dedim.
Evet.
Valizler duruyor.
Evet.
Bilmiyorum, rüyamda köye mi gittim bilmiyorum yani.
Evet, o zaman
O zaman arkadaşlar arabada görüşürüz. Evet arkadaşlar biz bir yerde durduk. Benim çok midem bulandı. Hiç görmedim. Böyle çiçekler buldum. Şuna bayıldım değil mi anne? Çok güzel.
evet arkadaşlar, böyle çiçekler topladı Defne. Biraz kötü olunca şey yaptık, mola verdik değil mi Defne?
Evet.
Çok güzelmiş o kırmızı neydi? Gelincik, papatya.
Gelincik mi?
Evet ve kır çiçekleri.
Çok güzeller.
Şöyle olabildiğince dağ, ova, değil mi?
Evet çok çok güzel.
Üşüdün mü? Soğuk mu dışarısı?
Evet biraz soğuk.
Bak, iyi, midenin bulantısı geçtiyse gel hadi arabaya. Arkadaşlarla devam edelim. Arabamızda neyimiz var bir tane?
Çok güzel kokuyor.
Misafirimiz var, kaçak yolcumuz var arkadaşlar.
Paspas.
Evet, paspası da getiriyoruz.
Anne bir koklasana.
Hmm, çok, aa, gerçekten çok güzel kokuyor Defne.
Bu da çok güzel kokuyor.
Şöyle biraz git biraz.
Aa, aa.
Defne, e, o gelincik çok hassas bir çiçek. Şöyle git. Şöyle boydan.
Hepsi koptu arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar, Defne tütülü bir tayt giydi. Beyaz tişört giydi. Ve çok şık. Hadi Defne.
Aa, gelinciğin eseri kalmadı.
Gel yolumuza devam edelim Defne.
Gelinciğin eseri kalmadı arkadaş.
Evet gelincik.
Evet arkadaşlar, biz arabaya bindik değil mi anne?
Evet arkadaşlar, bindik. Bakar mısınız burada? Görebilir miyiz? E, paspas. E, paspas orada arkadaşlar ama tabii ki neyse görünüyor şimdi.
Gözükmüyor. Bana bakıyor.
<laughs> Ya şapşik ne oluyor?
Koklar mısın oğlum? Koklar mısın?
Nereye gidiyoruz? Diyor şu anda.
Kokla bak.
Şöyle bak bana Defne. <laughs> Yolumuz biraz daha var arkadaşlar. Biraz daha gideceğiz. Şöyle Defne yorganını, yastığını, battaniyesini hepsini arabaya koydu. Aslında e, çok uzun değil yolumuz. Bir de akşam da değil ama her ihtimale karşı Defne gene de aldı her şeyini. E, papatya çok büyükmüş değil mi Defne?
Hangi papatya?
Şu büyük olan papatya.
Bu mu?
Evet.
Ben hayatımda ilk defa papatya görüyorum.
Evet. Papatyadan seviyor, sevmiyor yapalım mı? Ama ya da papatya çok güzel duruyor, yapmayalım.
Sonra yaparız.
Gelincik de kopartmıştık ama gelincik kendini bir anda dağıttı değil mi? Yaprakların hepsi uçtu. Çok güzeldi.
Evet.
Kırmızı kırmızıydı. Ama demek ki ne kadar şey hassas değil mi Defne?
Evet.
Topraktayken kendisini bütün olarak koruyan bir şey. Kopartınca hemen kendisini değil mi? İptal etti.
Evet.
Ne yapacaksın köyde Defne?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
<laughs> Lady, Lady'yi çekeriz belki.
Evet arkadaşlar, biz köyümüze geldik değil mi anne?
Evet arkadaşlar merhaba.
Bir çeker misin şöyle?
Köyüm. Evet köyümüze geldik. Köyümüze geldik. Defne yolda biraz bunu almıştı. Hemen gelince bir üzerini değiştirmek istedi. Şöyle bahçemize doğru bir gidelim. İstersen bahçeye mi gidelim, şöyle mi yürüyelim?
Şöyle önüme.
Ha?
Nasıl yürüyelim?
Şöyle bahçemiz.
Yukarı doğru yürüyelim.
Ha?
Evet, böyle yürüyelim.
Şöyle bahçemize doğru arkadaşlarla böyle bir köy gezintisi yapalım ha Defne?
Olur.
Defne çok hızlı gidiyorsun. Kamera seni bulanık görüyor uzaklaştıkça. Şöyle arkadaşlar.
Anne benim bastığım yerlere bas, ben Domatesleri var.
He?
Benim baktığım yerlere bak, babaannemin domatesleri var.
Evet arkadaşlar, böyle bir köy bahçemiz var. Böyle buralara sebze meyve ekiyoruz.
Örümcek ağ.
Şöyle kiraz ağaçlarımız var ama bu sene kirazımız hiç yok.
Örümcek yok.
Normalde her sene çok dökse de birkaç tane oluyordu değil mi kiraz? Ama bu sene hiç yok. Ama birkaç tane erik toplayabiliriz. Eriğimiz birkaç tane var arkadaşlar. Bu sene çok soğuk olduğu için böyle elma ağaçları, kiraz ağaçları, erik ağaçları hep meyvelerini döktüler arkadaşlar.
Nerede erik? Ha, şurada.
Hadi bakalım.
Ama ben şurada var ama yetişemiyorum.
Bulabilecek misin?
Aa!
Nerede?
Bak şurada gel.
Hah bak burada var.
Aa, orada mı var?
Defne. Aa! Dur vereyim mi?
Ver, hayır ben kopar. Anne elinde karınca var, ver. Ver, eli kopar kopar.
Al al. Nerede? Şöyle bir de göstereyim istedim şöyle. Hadi bakalım.
Ay örümcek.
<laughs> Bir şey olmaz. Gider o.
Yiyelim mi?
Hı?
Yiyelim mi?
Vereyim bir tane daha?
Güzel arkadaşlar. Bir de orada bakın.
Evet. Keşke siz de olsaydınız. Hep birlikte erik geldik arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Sulu sulu mu Defne?
Evet.
<laughs>
Anne sen de sana bulayım dur.
Hı. Bir tane de bana bulalım arkadaşlar.
Bu da erik ağacı değil mi?
Ha? Yok, elma ağacı. Elma ağacı. Elma ağacında da bayağı bir elmalar döküldü. Ayva da vardı, armut da vardı. Ama hepsi uf, döküldü Defne, yapacak bir şey yok.
Dur bakalım.
Şöyle.
Anne tadına bakar mısın bak? Baksana tadına.
Yok, ben şimdi konuşurken hem erik yemeyeyim, güzel hoş olmaz. Başka yiyebileceğimiz bir şey var mı Defne?
Bilmiyorum.
Ha?
Erik arıyorum şu an.
Erik arıyoruz.
Anne bir sürü buldu, ben bulamadım.
Ha?
Olmak istiyorum bir tane. Annem bir sürü buldu, ben bulamadım.
Dur ben sana.
Aa buldum.
Ha, nerede?
Arkadaşlar. Çok güzel. Bu kurtlanmış mı?
Yok yok, hiçbir şey olmamış. Çıtır çıtır değil mi Defne?
Ama çok güzel. Bakalım başka var mı?
Evet. Normalde e, kiraz ağacımız olsaydı şimdi kirazları yemeye başlayabilirdik.
Götürüyorduk.
Evet. Kirazlarımız bizim bir de şu kadar şu kadar oluyor arkadaşlar.
Bir tane şurada var.
Kocaman kocaman. Evet. Bir tanesini de kopartırken görsünler arkadaşlar. Görsünler mi?
Görsünler.
Nasıl yapabiliriz?
Dur bir dakika.
Nasıl kopartırken görsünler.
Nasıl kopartacaksın da görecekler? Hah. Şurada bir tane var. Ama Defne ona ulaşamayacak.
Ben alırım, ben alırım anne, elleme.
Nasıl alacaksın?
Der.
<laughs> Mümkün değil.
Hayır, hayır. Her sabah biraz
Yok. Nasıl? Bakalım kaldın Defne. Dur. Dur ben sana vereyim onu. Şey, ağacın tepelerinde biraz var da uçlarında çok yok. Nasıl geçti yolculuğun Defne?
güzel geçti. Midem çok bulandı.
Ya. Evet arkadaşlar, şöyle kötü olduğu için Defne hemen gelir gelmez burası da sıcaktı. Hemen üzerini değiştirmek istedi. Şöyle gezelim mi, dolaşalım mı? He?
Olur.
Normalde paspası da getirdik arkadaşlar. Ama paspas evin dışına çok gitmek, çıkmak istemedi değil mi Defne? O kadar korktu ki. Normalde paspası biliyorsunuz biz küçükken getirmiştik köye. O zaman çok böyle eğlenmişti.
Size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Fazla tasma taktı, tamam mı? Orman tasma takınca hep bayılmış taklidi yapıyorduk. Ben götürdüm merdivenin kenarına.
Hı hı.
Sonra o bir bayıldı.
Evet.
Merdivenden düştü. Şey böyle bakalım. Gerçekten bayıldı.
Evet.
Çok komikti ama.
Evet, tasmasını takınca arkadaşlar bayılıyor. Yürüyemiyor. Öyle bir yürüyemedi ki, değil mi? Merdivenlerden yuvarlandı.
Evet.
Ne yapalım, şöyle dolaşalım mı? Şöyle gidelim mi?
Olur. Yukarı çıkalım.
He?
Yukarı çıkalım.
Yukarı çıkmayalım.
Neden?
Yukarıda tadilat tamirat. Bakar mısın? Defne. Papatyalar var. Ben normalde beyaz ve sarı papatya gördüm hep.
Evet.
Bu papatyalar sadece sarı arkadaşlar. Ben bu papatyaları yeni gördüm. Sen?
Ben de.
Şöyle yanlarına otur da bir poz ver Defne. Kapak fotoğrafı da yaparız arkadaşlar.
Dur. Ay düşüyorum.
Arkadaşlara bak bir böyle. Gül bir de kocaman. <laughs> Hadi yürüyelim. Gezelim mi?
Gidelim.
Ay bakar mısınız? Papatyaların güzelliğine.
Bakar mısın şuna? Bakar mısın?
Evet.
Göstereceğim.
O da çok güzelmiş de.
Bunu da bak göster. Bunu da çok güzel.
Evet, o da çok güzelmiş. Şöyle aşağı doğru yürüyelim.
Şöyle bir köy gezintisine çıkıyoruz. Hep birlikte arkadaşlar. Belki önümüze hayvanlar da çıkar.
Arkadaşlar burada bir tane lady vardı.
Yürü hadi.
Biliyorsunuz köpek.
Evet, bizim bir köpeğimiz vardı arkadaşlar.
O, ona verdiler.
Evet, sahiplendirdiler. Onunla daha çok ilgilenecek başka bir ailesi oldu. Bak Defne, şu çiçek de çok güzelmiş.
Oo evet.
Fosforlu turunculu.
Bakın bunu da göster.
Evet.
Örümcek.
<laughs> Biz şimdi onların evine misafir olduk Defne. Örümcek, böcek, kedi, köpek. Biliyorsun değil mi? Nereye gidiyoruz?
Geri dönelim. Ne?
Bak burada da uzamış uzamış pembiş pembe aman sarı sarı çiçekler var. Genelde hep sarı tonda değil mi çiçekler Defne?
Ablam.
Defne.
Böcek var.
<laughs> Ne tarafa dönüp de veda etsek acaba? Manzaramız güzel gözükür.
Ee,
Defne? Şöyle mi dursan? Böyle burası daha böyle tabiatı arkana alıyorsun. Hem çiçekler de görünsün. Şuraya Defne.
ben orada böcek var.
Karşımıza dur. Hayır hayır yok. Geç hadi. Şöyle yemyeşil kırların içerisinde. Artık elini at. <laughs> Köyle ilgili düşüncelerini alalım ilk.
Çok güzel yeşillik var.
Ama bize dön, bize dön.
Böcekler var. Böyle yeşillik bağlan her tarafta böcek var. En tiksindiğim şey.
Ama aynı zamanda da ev müstakil ve şey olduğu için tek, yani sadece bize ait olduğu için de aynı zamanda da köy bir özgürlük demek değil mi?
Evet.
Defne'nin arkadaşları sesleniyor. <laughs> Şu anda Defne'ye arkadaşlar Defne diye arkadan sesini duyuyorsunuzdur. Aynı zamanda Defne'nin köyde arkadaşları var. Onlarla da doyasıya tabiatta zaman geçirebiliyor.
O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, <laughs> olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Defne oyuna gitmek için biraz <laughs> acele etti sanırım, değil mi? Ama şapkasını takmasını takmayı unutmamalı. Sanki Defne.
Evet, o zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.